Arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ilk videomu çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bu YouTube kanalımızda sadece sadece P U B G videoları olur ama başka oyunlar da isterseniz onları da oynayabiliriz.
Team match, let's go.
Arkadaşlar ben bütün YouTube videolarımda çok konuşmayacağım, konuşmayacağım.
The blue team has scored for the first time.
Onu söyleyeyim. Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi oynaya, oynayamayabilirim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben çok kötü kötü oynamıyorum ama idare eder.
Reloading.
Şu anda çok heyecanlı olduğum için oynayamıyorum. Ondan özür dilerim. Bu YouTube kanalımızda, kanalımızda neler olacağını söyleyeyim. Bir P U B G videolar, rank kasma videoları, sprey atma videoları. Size nasıl sprey atılır onu da öğret. Onu da söylemeye çalışacağım.
Cover me.
Elimden geleni kadar yar şey olmaya çalışacağım. Yardımcı sprey konusu. Ya Ankara nasıl kasılır onu da söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Adam adam iki yüz seksen on sekiz olmuş, ölmemiş. Garip. Baş devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi ben bu çok iyi oynayamıyorum. Çok, çok iyi çalıyorsun.
Reloading.
Çok iyi oynay oynadığımı söylemiyorum ama kendim kadar kendim bildiğim kadar ben idare eder bir şekilde oynayabiliyorum. Bu YouTube kanalımızda sadece devam ediyoruz arkadaşlar. Bu video, bu ilk ilk YouTube ilk videom olduğu için çok iyi konuş, çok iyi şeyler demeyebilirim.
Cover me.
Killing spree for the blue team!
Arkadaşlar onun onun yüzünden sizden özür dile, diliyorum. İsterseniz de normal maç atarız, Sanhok atarız falan filan.
The red team doesn't have a lot of time left.
Başka oyunlar da söyleyebilirsiniz oynamam için.
Evet, öyle. Şu anda de ilk YouTube kanalı, ilk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Ondan çok boş konuşmuş olabilirim.
Nice shot. Reloading.
Çok iyi oynamamış olabilirim.
Enemy down. Clear.
Hayırlandı lan. Arkadaşlar çok konuş, ben videolarımda çok konuşmayacağım.
Expired.
Onu söyleyeyim.
Dead.
Çünkü bir, bir, bir yerlerde çok konuşmayı sevmem. Ondan çok konuşmayacağım. Lazım olduğu zaman veya bir şey olduğu zaman ben size söyleyeceğim.
Expired.
Yorumlara yazmayı unutmayın bir şeyler.
Enemy down.
Buraya kadar izleyenler cansınız. İzleyemeyenlerin de canları sağ olsun.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Kötü oynamış olabilirim bu tur. İsterseniz bir tur daha atarız. Antrenman yapacağım ben böyle video çekmek için.
Target down. Blue team victory.
Kazandık arkadaşlar. Bu benim abim bir numara. Onun da YouTube kanalı var. O da videolar çekiyor ama bir tane şu ana kadar bir tane video çekti. Hoşça kalın. Bu dediğim gibi bu YouTube kanalımızda sadece videolar olacak ve mon montaj da yapabilirim öğrendiğim zaman. Arkadaşlar bu videonun sonunda bir like on yüz like gelirse yeni video gelecek. Ve abone olmayı da iste abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. İyi günler.